Merhabalar sevgili Oğlak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için su falı bakacağım arkadaşlar. Evet, Ocak ayına niyetimi aldığım su falı bekleyen Oğlak Burcu dostlarım için hemen açılıma başlamak istiyorum. Sizler de dileklerinizi tutup beni dinlemeye başlayabilirsiniz. Şöyle hemen başlayalım arkadaşlar. Sizleri çok bekletmeden. Evet sevgili Oğlak Burcu'm, şöyle bir bakalım. Şimdi insanın e, en böyle gerçeklerle yüzleştiği zamanlar kendini çok e, nasıl diyeyim, başarısız hissettiği ya da düştüğünü hissettiği süreçlerdir. Ve sizin için yakın dönemde bunun yaşandığını görüyorum dostlarım. Gerçeklerle yüzleştiniz. Dostunuz kim, düşmanınız kim anladınız, çözdünüz. Yaşadığınız olaylardan dolayı biraz böyle hani bu yüzleşmeler zor da oldu sizin için ama e, dost kim, düşman kim ortaya çıktı. Bunu fark ettiniz ve ayırdınız hayatınızda. Bunu ayırmanın e, aslında faydasını yakında yaşayacaksınız, merak etmeyin. Ve bu haliniz, şu an yaşadığınız zorlu süreçlerinizden de yavaş yavaş adım adım artık çıkacaksınız. E, kararlı gidiyorsunuz, kararlı ilerliyorsunuz. En iyisini, en güzelini de yapıyorsunuz arkadaşlar. E, yaklaşık bir aylık bir süreç, yani bu Ocak ayı içerisinde özellikle işlerinizle ilgili alanlarınız çok koşuşturmalı görünüyor. Koşuşturacaksınız. İşle ilgili, kariyerle ilgili, yani tutunacaksınız arkadaşlar. Ne olursa olsun diyeceksiniz. Hani ben zorluklarla mücadele etmeye razıyım ve edeceğim. O kendimde o gücü görüyorum diyeceksiniz. Yeni bir başlangıçta yapıyor olsanız, hali hazırda çalışıyor da olsanız ya da eğitim alanında bir emekte veriyor olsanız diyorsunuz ki ben zor da olsa yapacağım, başaracağım. Biraz da hırslanıyorsunuz açıkçası. Ama bu ay özellikle bu konularınız, bu alanlarınızda vereceğiniz emekleriniz karşılık bulacak. Şimdi sevgili Oğlak Burcu'm, hiç düşünmediğiniz şeyleri belki düşünüyorsunuz bu ara. Hiç böyle e, kendiniz de belki de birçok şeyi yeni yeni çözüyorsunuz, çözümlüyorsunuz. Aa evet, bunları bunları yapmam gerekiyor ya da bu, buralardan, bu noktalardan uzaklaşmam gerekiyor gibi hayatınızla ilgili, kendinizle ilgili derin derin muhasebeler yapıyorsunuz siz. Ve e, bu süreçlerde aslında kendinizin e, istekleriniz, ihtiyaçlarınız, e, hayattan beklentilerinizle ilgili e, daha böyle odaklı olacaksınız ve netleşeceksiniz. Bir karmaşanın içinden çıkmış gibisiniz. Bir şeyler e, olmamış arkadaşlar ama üzülmeyin lütfen. Dediğim gibi siz e, bu ay bunun mücadelesini verip inşallah bir şeylerin olmasını sağlıyorsunuz Allah'ın izniyle. Şimdi kararlısınız e, Oğlak Burcu'm. Şurada kararlısınız.
Aklınızda bir kişi var ve siz aklınızdaki kişiyle bir iletişim kurmaya kararlısınız. Adım atacağım. Ona adım atacağım, mutlaka atacağım. Şimdi burada karar vermek zaten aslında bu durumu başlatmakla ilgili en önemli adım. Kararınızı veriyorsunuz. Ve Oğlak Burcu bir şeyle ilgili kafaya koyduğu zaman onu e, sonuna kadar ilerletir ve götürür. Şimdi siz burada kararı veriyorsunuz. Sonra da o aklınızdaki kişiye gidip açılıyorsunuz ya da e, konuşmak istediğiniz ne varsa konuşuyorsunuz. Ocak ayında biraz da buna odaklı olacaksınız. Yani farklı hissedeceksiniz, farklı düşüneceksiniz. Her zamanki süregelen olaylarınız, süregelen hayatınızdaki durumların dışında süreçler yaşayacaksınız. E, şaşıracaksınız. Hatta siz bile kendi kendinize belki burada şimdi ben ne yapıyorum, burada kiminle ne konuşuyorum filan diyeceksiniz. Böyle biraz e, elinizde olmadan gelişen şeyler de olacak. Ama mutlu hissedecek misiniz? Evet, mutlu hissedeceksiniz sevgili Oğlak Burcu dostlarım. Evet, şöyle arkadaşlar şimdi e, maddi yönden özellikle yaşanılan kayıpların düşünüldüğünü görüyorum ama bunu lütfen çok böyle derin derin düşünerek kendinizi üzmeyin. Her şeyin bir sebebi var. Aslında bunu fark edeceksiniz. Hayatınızda yaşadığınız bütün süreçlerin ve e, iki bin yirmi üçte maddi olarak zaten çok güzel imkanlar yaşayacaksınız siz. Yani burada e, önemli olan arkadaşlar bunları değerlendirmek. Evet, sizin elinize geçecek olanlar var. Peki siz bunları değerlendirecek misiniz? İşte o noktada iki bin yirmi ikide yapılan hataları iki bin yirmi üçte yapmak istemeyeceksiniz. Bu sizin elinizde, bunu unutmayın. Ee, ve bunu eğer kararlı bir şekilde ilerletirseniz başaracaksınız. Maddi yükseleceksiniz tekrar. Daha böyle bolluklu, bereketli hayatınız olacak tekrar. Şimdi arkadaşlar aile içi akrabalık ilişkileri daha çok böyle yakın çevre ilişkileri olabilir. Onlarla ilgili biraz sorgulayıcı olabilirsiniz. Bir şey var böyle sizin dikkatinizi çeken, belki gizli saklı olan bir şeyler belki sizi şüphelendiriyor olabilir. Üzerine gitmek isteyebilirsiniz. Yani bir şeyler gizlenmesin, saklanmasın, açık olsun isteyebilirsiniz. Açıkça konuşmak isteyebilirsiniz çevrenizdeki kişilerle ve birisini korumak istiyorsunuz sürekli. Yani bir yakınınız ya da sevdiğiniz bir kişiye sürekli e, ortak tanıdık ve çevrenizden koruma, korumaya alıyorsunuz. Yani onu e, üzülmesini, kırılmasını e, veya işte kendini yormasını, üzmesini istemiyor, istemiyorsunuz ve onu bir korumaya alıyorsunuz arkadaşlar. E, böyle bir süreç yapıyorsunuz. Ve e, sizin için genellikle Ocak ayı içerisinde ben bir günü böyle ocağın son haftasında bekle, bekleyeceğinizi görüyorum. Ocağın son haftasını niye bekleyeceksiniz? Orada bir şey sonuçlanacak arkadaşlar.
Bir başvuru sonuçlanabilir. Bir atılan bir adımla ilgili bir haber bekleniyor olabilir ama o son hafta sizin için bayağı bir önemli olacak gibi görünüyor. Orayı bekleyeceksiniz. Gün sayacaksınız. Hadi oldu, hadi geldi, hadi gelecek gibi düşünceleriniz olacak. Biraz daha böyle kader, kısmet, nasip demeye başlayacaksınız. Her şey hani istediğim gibi gitmiyorsa artık demek ki bir sebebi var diyerek düşüneceksiniz. Ve kendinizi değil, biraz da böyle sevdiğiniz insanları mutlu etmek isteyeceksiniz. Bir de daha dinleyeceksiniz arkadaşlar. Yani şöyle, hani kendiniz, kendi fikirleriniz, kendi bakış açınızın dışında çevrenizdeki insanların ne dediğini önemseyeceksiniz. Ocak ayında özellikle. Ne diyorlar, ne düşünüyorlar, işte sizinle alakalı düşüncelerine ya da size işte söylemek istedikleri var mı? Bunları da önemseyeceksiniz, dinleyeceksiniz. Daha dinleyici bir tavır içerisinde olacaksınız. Bunun da faydasını göreceksiniz zaten. Ee, ve e, arkadaşlar Ocak ayında başlayan bir süreç var. Bu süreçte sizin e, kariyer alanınızda bir koşuşturma süreci. E, ama bu koşuşturma emek süreci ve emeklerin tabii ki karşılığını alacağınız e, bir durum. E, başlangıcı Ocak ayı olarak veriyor. Ve e, inşallah hayırlı güzel bir şekilde ilerliyor hayatınızda diyebilirim. E, ve arkadaşlar Ocak ayı içerisinde biraz daha böyle üzüldüğünüz konularla ilgili kendinizi sorgulayabilirsiniz. Burada çok derinlere dalmayın, kendinizi çok suçlamayın. Bunu özellikle söylüyorum. Ve daha kendinizi ferahlatacak şeyler kendiniz için mutlaka yapın arkadaşlar. Bu şekilde açılımımı tamamlamak istiyorum. Evet, teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz dostlarım. Teşekkür ediyorum destekleriniz için, bu zamana kadar beni yalnız bırakmadığınız için. Sağ olun, var olun diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.